Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ben biraz oynadım. Akşam oluyordu en son. Yani diğer bölüm bitirdiğimizde. Birazcık oynadım sabaha kadar yani. Minecraft'taki sabaha kadar oynadım. Yani bayağı bir zaman geçti. Ee, bunu aldım başka bir yere geçelim diye de vazgeçtim. Bu arada bir şey bir şey gördüm de nasıl yani nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Dün oynarken görmüştüm. Nasıl hareket ettireceğimizi bilmiyorum ya da nasıl kontrol edeceğimizi bilmiyorum bir tek. Ana çok derinmiş. Öldük. Boğulacağız sanırım. Yumruklarımızla taş kırıyoruz. Alkış bize. Çok uzun sürecek bunu kırmak. Beklemek istemeyen varsa hemen videoyu üçüncü dakikaya alsın ya da iki, yani iki buçuk falan. O zaman o zamana kadar gösteririm. Ah, boynu. Sonunda kırdık arkadaşlar. Ee, bulabilecek miyiz bilmiyorum. Hadi ot. Anam bir sürü otumuz var. Nice. Hiç mi yok ya? Bu değil. Yok, no no bu değil. Bunu sanıyorsanız yok, bu değil. Hiç kalmamış mı? Gerçekten yok. Arkadaşlar bir at arıyorum. Ata binmeyi bil öğrendim. Ee, neyse gezelim biz.
Ulan yeni haberler var mı?
İki, <laughs> üçüncü dakikada falan da bulamayacaksınız.
Aramaya devam.
Fakat arayacağım. İnat ettim. Bulacağım da. Benim inadım inattır, onu söylemek istiyorum. Hemen şunu kıralım. Şunu da alacağım. Tohum yapacağım sana bunlardan.
Mango, aramızdakini sonra hallederiz.
Hayır, buraya düştük. Hı, düşmemişiz.
Onda golmi kurtulması.
<laughs>
Beslenme koridoruna geçelim.
Hmm, yani yakında oralara gireceğim. Biraz daha gelişmem lazım. Gelişmeyi bekliyorum. Bu arada unutmayın. Her zaman sol... Ya, aha, bir dakika. Sonra söylerim. Bak golem öldüreceğim. Selam golem. Bak bana saldırırsan. Aa, oha arkadaşlar gördünüz kaç vurdu. Arkadaşlar siz gördünüz kaç vurdu. Değil mi gördünüz? Bir tane vurdu. Şlap diye. Ben onu öldürüyordum ama ne oldu ki? Neyse ayıp ediyor vallahi. Bu Minecraft'ın kurucuları ayıp ediyor. Aa, mantar. Bir. Yiyebiliyor muyuz? Bir şey oluyor mu? Neyse ama. Ya geri aldı. Aa, hızlı şuradaydı sanırım. Eşyalarımızı geri almamız lazım. Aa! Kıçından yavru çıkarttı. Selam. Selam. Kıçından yavru çıkarttı. Çok komik troll oldu. Acaba goleme yaklaşalım. Selam golem arkadaşımız. Ben şöyle eşyalarımı alıp gidecektim ya. Bir şey yok. Ha, sağ ol eyvallah. Bak şöyle şöyle. Hemen gidelim buradan. Bakın bakın bakın. Şunu da düşürmüşüz. Yok yine girmem. Bu arada arkadaşlar dört abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Ee, biraz daha geliştiğimde yani beş abonede e, oda vlog, on abonede gülmeme challenge veya soru cevap, ee, yirmi abonede ise sanırım bir oyuncak tanıtımı gelecek. Onları bilmenizi isterim. Kendim attım çok sakın. Hmm, neyse. Biz gezelim. Belki bir şeyler buluruz. Bu arada e, çubuk söyledim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Çubuk yapmayı bilen varsa yorumlarda paylaşsın lütfen. Ee, şuradaki şeyi kafa sandım. Hmm, çubuk yapmayı bilen varsa paylaşsın lütfen diyorum. Çünkü kılıç yapacağım. Kılıç yapmakla yapmam lazım. Taştan kılıç. Hmm, aha. Volkan buldum. Gerçekten tırstım içine düşerim diye. Whoop. Düşüyorduk. Neyse arkadaşlar biz şimdi yavaştan kalkalım buradan. <laughs> Kalkalım, bir çay bile içmedik. Ayıp oluyor valla. Aa, bizim kalemizmiş şu. Yakınmışız. Ee, şimdi bulabilir miyiz ki at? Bilmiyorum. Benim atım şuradaydı. Beyaz atım.
Burada bir şey gördüm. Beyaz bir kafa vardı orada, siz de gördünüz mü? Birazcık geriye alıp görebilirsiniz belki. Beyaz bir kafa vardı. Bakın evet orada hareket ediyor. Bakın. Burada zombi mi var? Ne var orada? Hiç yaklaşamayacağım. Tırstım. Söylemek istiyorum. Neymiş? Şöyle yukarıdan bakalım. Hiç yaklaşmayalım. Bir de nereye gitti şimdi o? Zombi sandım ilk başta. Mavi tişört olduğu için. Golemimiz hala orada. Golem sanırım köyü koruyor. Köyleri saldırmayıp öyle kendine saldıranlara vurduğuna göre. Bu arada bayağı bir hata yaptım. Ölüyordum. Arkadaşlar ee, bu tür videoların gelebilmesi için hani beğeni atmanızı istiyorum. Yani hemen aşağıdan iki saniyenizi ayırmanız sadece. iki saniye beni mutlu eder. Ee, bir de görüntülenme sayısının artması, yani azalıyor. Gittikçe azalıyor. Fakat Minecraft'ın ilk bölümü yedi kere izlenmiş. Yaklaşık bir günde yedi kere izlenmiş. Yani bu bana iyi. Kötü değil. Büyük YouTuber'lara çok kötü bir şey. Fakat ben o kadar büyük bir YouTuber değilim ki. Golem arkadaşım. Sana soruyorum. Sen kimsin? Aa, burada kaldım. Acaba şuraya kırsam golem amca kızar mı? Ha, kıralım. Golem merhaba kardeş. Aa, vuracak sana. Git diyor lan. Kafasına bakın. Böyle böyle yapıyor. Evet. Bakın şimdi bir daha göstereyim. Bakın.
Adalet takımının bir parçası olabilmek için güçlü ve hazır olmak.
Yaptı mı? Neye bakıyorsun kardeşim? En iyisi ben gideyim çünkü akşam oluyor. Ee, size bir şey gösterip ondan sonra videoyu bitireceğim. O at bulduğum anda o şeyi göstereceğim. Bir de arkadaşlar isterseniz e, beş abonede o W O değil de başka bir şey de yapabilirim.
Adalet takımı aksiyon bugün akşam
Ee, şu köylü orada ne arıyor? Birazcık daha gelişip yani çubuk yapıl yapılımını lütfen söyleyeyim. Bakın lütfen diyorum. Ee, bu arada bugün cuma. Cumanız mübarek olsun. Yeni aklıma geldi o. Hemen crafting table'ımız nerede? Onu yapmayı unutmuşum. Heh, şurada. Hemen koyayım. Hmm. Gelsem. Sizleri de alalım. İhtiyacımız oldu. Mouse gerçekten şey yani beni bozuyor.
Bir dizi çılgın kılıçlar altı Şubat'ta öğleden sonra dört Cartoon Network'te.
Crafting table'ımızı ikiye alalım. Nereye?
Bir saniye.
Şuraya koyalım. Bu arada bakın arkadaşlar, Creeper. Şu köylü orada ne arıyor? Creeper'ın dibinde. Bunlar hiç mi canavar biraz? Bakın Creeper, iskelet, okçu iskelet filan. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için e, aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.